Selam arkadaşlar. Herkese dördüncü günden merhaba. Biz dün en son yemek yeri arıyorduk. Evet arkadaşlar, biz şimdi Münih trenimize bindik ve gidiyoruz. Şimdi de Apple'a gidiyoruz. iPhone 13 alacağız herhalde. Ay şimdi çok güzel bir mağazaya geldik. Ev eşyaları denince ben. Şimdi Nürnberg'e dönmeden önce akşam trenimiz saat 9'da bir yemek yiyelim dedik. Arkadaşlar bizi merak ediyorsanız biz hala yemek yiyemedik. Şu anda hani en açık olan yer yine Five Guys herhalde. Oraya gideceğiz ama yani bir saattir sadece yürüyoruz. Evet. Haldır huldur yemek yeri arıyoruz. <laughs> Sonra bayılmadık, merak etmeyin. Five Guys'a gittik, yedik ama çok böyle beğenmedik. Sonra apar topar işte trene yetişme falan filan derken ben çekemedim. Bir de üstüne ben Five Guys'ta yere yapıştım. Artık takatim kalmamıştı yürümeye. Merdivenlerden çıkarken böyle bir uzandım. <laughs> Sonra da zaten her yerim ağrıyordu otele döndüğümüzde. Şu an ancak kendime gelebiliyorum. Şimdi başlatayım dedim. Şimdi burası Burg'a giden yol. Şöyle buradan yukarı çıkacağız. Ve sonunda bu kaleye ulaşmış olacağız. Bu yolun, geldiğimiz yolun sonu da bu Christmas Market'in olduğu yer. O kocaman alan. Evet, şimdi Burg'a geldik ama ben artık kulaklarımı hissetmiyorum. Bayağı yani burnum akıyor, kulaklarım dondu. Bayağı hasta olma yoluna gidiyorum ama biraz sonra gidip bir zencefil shot falan alacağım. Arkadaşlar şimdi Nürnberg'in orada bu Christmas Market'in olduğu yere geldik. Burada bir şey var. Şu an cahilliğim. Adını bilmiyorum. Göstereceğim ve buraya yazıyorum. Herkes burada böyle çıkıp bir tane yuvarlak tekerlek gibi bir şey var. Herkes onu böyle böyle çeviriyor. Şimdi ben de çevireceğim. Hadi.
Ah. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar şimdi alacağımızı aldık. Parfümdü, işte ayakkabıydı vesaire. Şimdi biz Satürn'e gidiyoruz. Bir tane bir makine alacaktık. Ona bakacağız. Size oraya gidince gösteririm. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Benim almak istediğim şey şu. Şu soda makinesi. Dün 3 tane vardı, bir tane kalmış. Şimdi 97 euroya düşmüş. Şimdi bunu alacağız. Biz şimdi Satürn'den çıktık. Alamadık o soda makinesini. Çünkü böyle içinde bir gaz makinesi gibi bir şey var. Böyle tüp. Onu almamız gerekiyordu. Ama o da hani uçağa alınır mı alınmaz mı bilemeyeceğimiz için almaktan vazgeçtik. Şimdi bir kafeye gidiyoruz. Şimdi bir oturup soluklanalım.
You were always on the run when I found you. You were mine, but not for long. Did I drown you?
Şu anda Altstadt'a geldik. Burası Altstadt'ta en altta böyle bir market. Her şey var ama. Bakar mısınız soslara? Müthiş.
Arkadaşlar burada şu meyveden var. Şu. Bu çok kötü kokan bir meyveymiş. Hangi ülkedeydi hatırlamıyorum ama hani uçağa falan almak yasakmış. Şu meyve. Ne kadar büyükmüş. Şimdi Rewe'ye geldik. Buranın çay reyonları beni benden alıyor, bitki çayları. Benim en çok sevdiğim papatya çayı. Bir sürü aldık zaten bundan. Ama baksanıza envai çeşit çay. Çok güzel. Bak elma çayı var galiba. Şu. Ha, ben bir tane bundan istiyorum. Böyle elmalı çiçekli bir şey. Güzelmiş. Bakın. Bu ne Emre?
Çay.
Niye böyle bir şey aldın? Blueberry aldık. Şu baby carrot 99 cent. Humus alacağız biraz sonra, onunla yiyeceğiz. Arkadaşlar şimdi şampanya bölümüne geldik. Benim alanım. Yani en pahalı şampanya 12 euro. <laughs> Şaka gibi. Bakın. Türkiye'de benim gördüğüm şu Lagiosa Prosecco'lar vardı. Bakalım ne kadarmış? 6 euro. Türkiye'de 250 TL falan herhalde. Sonra şu var, Henkel, gözüme çarpan. Burada 5 euro, Türkiye'de 200 TL'ydi. Yani burası bu şekilde. Üzücü. Baksanıza küçük küçük de var, ne kadar güzel. Evet, burası da Almanya denilince herkesin ilk aklına gelen bölüm çikolatalar. <laughs> Bakalım burada Tony's'ler var.
Hemen bir eşyalama yapmam lazım ama.
Burada Milka'lar, Kinder'ler. Oh. Bakayım be. Bakın Büyük Bueno'nun onlusu 3.19. Ben şunu çok seviyorum. Benim favorilerimden. Duplo. Bakalım başka başka. Aa, Duplo'nun beyazı da varmış. Bakalım. Başka neler var gözüme çarpan.
Ama kesinlikle Happy Hippo yemeli.
Ben birazdan jelibon kısmına gideceğim. Bu arada benim en sevdiğim şey jelibondur. Aa Meltem, şundan almamız lazım.
O alayım.
Bu bizim çok sevdiğimiz bir şey. Ama biz bu markayı mı aldık? Bunun böyle üçlü çikolatalısı vardı ya, beyaz.
Evet, biliyorum. O şeyde Aldi'deydi. Ben Aldi'de gördüm.
Ve Aldi karşıda, oraya gideriz. Ay ağzım sulandı. He, sor, sor. Ay bunları da çok severim ben. Çok güzel. Şimdi pasta bölümüne geldik. Bu bizim hepimizin çocukluğunun pastası kardeşlerimle birlikte. Hep doğum günlerimize bu pastadan getirirdi anneannem. Burada da bir sürü pasta var. Bu da günlerdir aradığımız Bienenstich. Hiçbir yerde yapmıyorlarmış şu anda. Anlamadım. Şimdi yemek için dondurulmuş aldık.
İşte Wiener devasa boy.
Wow.
Ay şey, Lebkuchen.
Lebkuchen. Sadece bu mevsimlerde oluyor arkadaşlar bu arada bu Lebkuchen. Bu da güzel bir şeydir. Severiz. Ay. Şöyle mi sana? Şimdi Aldi'den çıktık, orada çekemedim. Yarın döndüğümüz için peynir alışverişi falan yaptık. Bütün herkesin elleri dolu. Şimdi onları göstereyim size. O kadar çok şey aldık ki ölüyorum şu an. Ay, şimdi alışverişimizi, her şeyimizi bitirdik. Bütün market alışverişini. Şimdi bir sushiciye geldik burada. Yani yine çok açım, yine çok açım. Yani nasıl doyacağım hiçbir fikrim yok. Bakalım inşallah çok güzeldir. Herkes güzel olduğunu söyledi. Bu arada burada rezervasyonla alınıyor. Haberiniz olsun. Şimdi içeriği çekiyorum. Son günden herkese merhabalar. Biz şimdi otelden çıkış yaptık. Bagajlarımızı da otelde bıraktık. Şimdi kahvaltı falan yapacağız. Ondan sonra belki kahve içmek için eğer ki açık bir yer bulabilirsek kahve içeceğiz. Sonra da dönüş için havaalanına gidiyor olacağız. Dün sushi'den çıktıktan sonra direkt otele geldik. Sushi'ler inanılmaz ötesi güzeldi. Gelirseniz buraya mutlaka gidin. Çok çok güzeldi. Yani hem çiğ sushi'ler var hem pişmiş sushi'ler var. O yüzden herkesin damak tadına uygun şeyler vardı. Mutlaka gitmelisiniz. Şimdi sandviç almaya tren istasyonuna geldik şu anda otelimizin karşısındaki. Bu arada bu şapkamı da yeni aldım. Dün almıştım. Beğendiniz mi? Eğer ki pazar günü Almanya'ya geliyorsanız sadece bu tren istasyonlarının içindeki yerler açık oluyor. Diğer yerler hep kapalı. Bakalım. Evet, iç iç zaten ikimiz içelim.
Biraz içeyim mi?
Şimdi Starbucks'a geldik, oturduk. Herkes sandviçini, simidini aldı. Şöyle güzel bir manzarada yiyoruz.
Şimdi havaalanından Wörthersee geldik. Burada kahve falan içeceğiz son bir kez gitmeden önce.
Let's fly away, just you and me. I need a little break from the city. It's been so long since we've been gone. I wanna feel that summer feel, but I don't wanna go if you ain't with me. Let's make a home, be all alone.
Yaşıyordu galiba, bilmiyorum. Dün bu mağazaya girdik. Şuradaki sandalye 2300 liraydı. Pes. Sonra şuradaki koltuk 1800 euroydu. Ve hani kumaşı öyle çok da güzel değil. Kaliteli değil yani. Bilmiyorum, değişik bir yerde. Böyle adı da.
So tell me, baby, where would you like to go? Maybe we'll drive from coast to coast, only to where we love the most. I'm taking you to paradise, paradise. You know where we're going tonight, going tonight.
Evet. Üzgünüz. Tatilimizin de sonuna geldik. Bizim için bol koşturmalı, hayatımın en yorucu tatiliydi diyebilirim. Her gün farklı bir şehre gitmek çok yordu bizi. Her yere yürü yürü 25.000 adımımız var herhalde günlük. Şimdi de o apağır valizlerimizi içeri vereceğiz ve rahat edeceğiz. Ve sonrasında Türkiye'ye döneceğiz.
You deserve to see the world. So tell me, baby, where would you like to go? Maybe we'll drive from coast to coast, only to where we love the most. I'm taking you to paradise, paradise. You know where we're going tonight, going tonight. Paradise, paradise. I'm taking you to paradise.